Selamlar arkadaşlar. yirmi beş otuz bir Aralık haftasının ve yirmi yedi Aralık'ta gerçekleşecek Dolunay'ın burçlara etkisine devam ediyoruz. Öncelikle yükselen burcunuza, sonra güneş burcunuza ve biliyorsanız ay burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim terazi burcumuza. Sıradaki burcumuz terazi burcu oldukça kariyer açısından hareketli bir hafta geçirecek. Gerçekten işten eve geleme, gelemeyen, sürekli işte patronlara e, mevzu anlatması gereken, bildiğiniz gibi zaten yılın kapanışı olduğu için e, sürekli iş yeriyle ilgili bir problemi, bir sorunu, yani bu işin yoğunluğu anlamında tabii ki söylediğim problem, sorun derken olumsuz anlamında anlamayın. Bitmeyen bir iş, bitmeyen bir kariyer, görünürlük, sürekli bir sosyal ortamda bulunma gibi mevzuları olacak terazi burçlarının. Tabii ki bu da ne yapacak? Ailenin niye eve gelmiyorsun, seni ne zaman göreceğiz gibi sistemleriyle birlikte terazi burcu açısından oldukça e, hareketli bir hafta olacak diyebiliriz. Bir yandan iş yeri, öbür yandan aile, e, oraya buraya çekmeye çalışacak e, oldukça yoğun bir gündemi olacak sevgili terazi burçlarının. Diğer yandan burada terazi burçlarına tavsiyem nedir? Tam olarak e, İkizler Burcu'na söylediğim gibi sivri dilimizi biraz yumuşatmanızı tavsiye ediyorum sevgili terazi burçları. Gerçekten bu yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. İletişim konusunda özellikle. Kısa yolculuklarınız varsa bu konuda araç tamiratınızı ta-, hepsini yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Kontrolleri yaptırmadan yola çıkmamanızı tavsiye ediyorum sevgili terazi burçlarına. İletişim konusunda yumuşak bir dil kullanmayı tercih edelim. Özellikle kardeşler, kuzenler, yakın akrabalarla, komşularla sorun yaşama ihtimaliniz var bu sertlikten dolayı. Bu sertliğinizin sebebi de dediğim gibi bir taraftan iş yoğunluğu, diğer taraftan ailenin çekiştirmesi ve arada kalmanızdan dolayı olacak gerginlikten olacaktır. Yoksa dolunay zaten çok güzel bir dolunay. Hepimizin inanın olumlu olarak bir yerine dokunuyor, bir yerine onaracak bir dolunay. İyi ki böyle bir dolunay yıl bitmeden gerçekleşecek. O yüzden terazi burçları lütfen üzülmesinler. Tabii ki bu işlerinin, bu emeklerinin, iş yerindeki bu kadar çalışmalarının olumlu sonucunu görecekler. Belki bir terfi, belki bir görevde yükselme, belki bir istediği bir alana geçme gibi ekmeğini de yiyeceklerdir sevgili terazi burçları. Umarım iki bin yirmi üç son haftası en üst düzeyde, en iyi şekilde geçer. iki bin yirmi dörtte de güzel adım atarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun sevgili terazi burçları. Selamlar tekrardan. Arkadaşlar bu arada yemek yapıyorum. Gerçekten çok yoğun bir hafta geçiriyorum. Ee, bir yandan burç yorumları anlatırken bir yandan arada kalkıp yemeğime bakıyorum. E, malum kadınız sonuç itibariyle. Evet, geliyoruz yirmi beş otuz bir Aralık haftası burç yorumlarının devamında sevgili akrep burçlarına.
Benim çok sevdiğim canım akrep burçlarına. Ben de yükselen akrebim. Akrep burçlarımız güzel bir hafta geçirecekler. Özellikle bir eğitim mevzunuz varsa, bir eğitim açmak istiyorsanız, yani siz bir eğitimciyseniz ve eğitim açmak, buradan para kazanmak istiyorsanız ya da bir eğitime başlamak istiyorsanız çok uygun. Öte yandan işinizle ilgili uzun seyahatler size ama para kazandıracak, önemli görüşmeler yapacağınız, gelişmelerin olacağı, yeni kapıların açılacağı, güzel seyahatleriniz, uzak seyahatleriniz, sürpriz seyahatleriniz olabilir sevgili akrep burçları. Diğer yandan eğer hukuki bir mevzusu olan, bir devam eden davası olan bir akrep burcuysanız umarım bu hafta bir mahkemeniz vardır. Oldukça sizin açınızdan olumlu bir hafta geçecek çünkü hukuki açıdan olumlu bir hafta geçecek daha doğrusu. Ya da eğer böyle bir hak arayışına başvuracaksanız, vize başvurusu yapacaksanız, yurt dışı başvurusu yapacaksanız, tatil bileti almayı düşünüyorsanız bu hafta sevgili akrep burçları için çok uygun. Tabii ki neyi unutmuyoruz? Merkür'ün retroda oluşunu unutmuyoruz arkadaşlar. Nasıl etki alacaksınız sevgili akrep burçları Merkür retrosundan diye sorarsanız, ikinci, yani para evinizden etki alacaksınız. Sevgili akrep burçları, özellikle sosyal medya alışverişlerinde çok dikkatli olmanızı size öneriyorum. Mutlaka kart bilgilerinizi orada sabit tutmayıp silmenizi tavsiye ediyorum. Çok güvenilir sitelerden, hani Türkiye çapında çok güvenilir sitelerden alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Para konusuna dikkat edelim. Ee, öte yandan aile ile ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilir sevgili e, akrep burçları. Partnerinin ailesiyle, işte eş olur, sevgili olur, nişanlı olur. Onların ailesiyle birlikte de güzel böyle hoş sohbet geçirecekleri zamanlar olacak bu hafta. Belki de yeni yılda buluşacaksınız. Belki ufak tefek sorunlar varsa bunlar da çözülebilir. Akrep burçları açısından gerçekten oldukça güzel kullanılması gereken bir hafta. Yalnız lütfen para konusuna dikkat edelim. Ekstra harcamalara e, dikkat edelim. Oralarda birazcık beklemediğimiz sıkıntılar yaşayabiliriz. Yoksa onun haricinde akrep burçları gayet güzel geçirecekler bu haftayı. E, zaten yılın son haftası, son dolunayı böyle güzel olması gerçekten Allah'ın bizi kayırması diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde yılı kapatalım ve güzel bir şekilde açalım ve bize inşallah iki bin yirmi dört maddi, manevi ve para açısından, aşk açısından, her açıdan olumlu, iyi gelsin umarım ki. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili akrep burçları. Size de şimdiden mutlu yıllar diliyorum ve geliyoruz yay burçlarına. Sevgili yay burçlarımız e, bu haftanın etkisini e, biraz borçlar evinden alıyorlar. Ancak olumlu etki aldıkları için e, uzun zamandır bekledikleri bir alacakları varsa gelebilir. Eğer devam eden bir miras, Nafaka, tazminat davaları varsa ya da beklentileri varsa dava sonuçlanmıştır, ödeme yapılmıyordur yahut da dava devam ediyordur. Onunla ilgili hep olumlu gelişmeler alacak. Yani beklemedikleri yerden olumlu e, gelirleri gelecektir sevgili yay burçlarının. Para evleri oldukça hareketli. Belki de uzun zamandır başvurduğunuz, başvurmak istediğiniz, bir türlü evrakları denkleştiremediğiniz ya da sürekli işte bankanın ya da size kredi verecek olan yerin eksik diye sorun çıkardığı bir kredi çekme durumunuz varsa sevgili yay burçları, bu hafta bunun için tekrar başvurmak, evrakları tekrar götürüp toplayıp götürmek için oldukça uygun olacaktır. Çünkü o açıdan çok güzel etkiler alıyorsunuz. Umarım bu defa olur tekrarı. Zaten Merkür de retroda, yani eskiden olamamış, başlanmış ama tamamlanmamış işler için uygun olduğundan dolayı siz de eğer çekmeye çalıştığınız bir kredi, bir başvuru varsa bunların tekrar değerlendirilmesi için harekete geçebilirsiniz. Beklediğiniz nafaka, borç, alacak, işte e, tazminat, bu durumlar varsa bunlar için hep olumlu dönüşler alacaksınız. Sevgili yay burçları bu açılardan e, çok güzel. Beklemediğiniz paralar gelebilir. Öte yandan e, biraz öfkeli olacağımız bir haftadasınız yay burçları. E, düşünmeden hareket edebilirsiniz. E, bu acelecilik çünkü niye? E, hem Merkür yay burcunda geri harekette, hem Mars'ımız yay burcunda. Biraz aceleci, duyduklarımızı hemen inanıp öfkeyle hareket etme, ortalığı yıkıp yakıp yıktıktan sonra da büyük bir pişmanlık yaşama durumunuz olabilir. Özellikle bireysel olarak e, öfkeden dolayı hani kendi kendine ayağına sıkmak dediğimiz tabir var ya, kendine zarar verme ya da sevdiklerinizi haksız yere üzüp anlık bir öfkeyle üzüp sonrasında kendinizin de üzüleceği bir hafta olabilir. Sevgili yay burçları, bu hafta olabildiğince sakin olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ee, bu haftayı sakin geçirirsek Merkür Retro'dan çıktıktan sonra önümüzdeki hafta gerçekten